Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde sizlere uzunluk ölçü birimlerinden metre ve santimetre ilişkisini anlatmaya çalışacağım. Çocuklar, metre M harfiyle, küçük m harfiyle gösterilir kısaca. Santimetre ise CM harfiyle gösterilir. Biz bunlara sembol diyoruz çocuklar. Şimdi 1 metreyi santimetreye çevirdiğim zaman bir sayısının sonuna iki tane sıfır koyarım. Yani 1 metreyi 100 eşit parçaya bölerim. 1 metrenin 100 eşit parçalarından birine santimetre diyoruz. Ya da tam tersini yapacak olursak 100 santimetreyi sıfırlarını silerek ne yapıyoruz? Metreye çevirebiliyoruz. Hadi gelin şimdi bunların işlemlerini yapmaya çalışalım. 435 santimetreyi metre cinsinden çevirelim. Bu sefer ne yapıyorum? Bakın dikkat edin çocuklar. 4 metre, geri kalan kısmı, ondalık olan kısmı santimetreye çeviriyorum. 35 santimetre. 605'e bakalım. 6 metre ve 5 santimetre. Çünkü onlar basamağında sayı yok. 768 santimetre, 7 metre, 68 santimetre. 303 santimetre, 3 metre, 3 santim. 256 santimetre, 2 metre, 56 santim. 707 santimetre, 7 metre, 7 santim. Şimdi tersine çevirelim çocuklar. Metre cinsinden verilmiş santimetreye çevireceğiz. 4 metre 60 santimetreyi ben 460 santimetre olarak yazabiliyorum. 1 metre 2 santimi 102 santim olarak yazabiliyorum. 5 metre 70 santimi 570 santimetre. 6 metre 8 santimi 608 santimetre olarak yazıyorum. 7 metre 45 santimi 745 santimetre olarak yazabiliyorum. Gördüğünüz gibi aslında hiç de zor değil. Sadece birazcık dikkat istiyor çocuklar. Evet, ne demiştik çocuklar? 1 metre 100 santimetreye eşittir. Yani 1 metrenin yanına 2 tane sıfır koyduğum zaman santimetre cinsine çevirmiş oluyorum. Ya da tam tersine 100 santimetre cinsinden verilen bir birimi sıfırlarını silerek metre cinsine çevirebiliyorum. Gelin şimdi bunların işlemlerini yapalım. 1 metre 100 santimetredir. 3 metre 1 metre 100 santim diye 3 katı 300 santimetre. 6 metre 600 santimetre. 8 metre 800 santimetre. Yaptığım tek şey sonlarına iki tane sıfır koymak çocuklar. 9 metre 900 santimetre. 4 metre 400 santimetre. 7 metre 700 santimetre. Şimdi santimetreden metreye çevirelim. Yapmamız gereken sadece sıfırları silmek çocuklar. 100 santimetreyi metreye çevireceğim. Ne yapıyorum? 1 0 2 0 siliyorum. Geri kalan sayıyı buraya aktarıyorum. 1 metre 500 santimetre 5 metre 300 santimetre 3 metre 700 santimetre 7 metre 900 santimetre 9 metre 800 santimetre 8 metre 600 santimetre 6 metre oluyor çocuklar. Tekrar metreden santimetreye çevirelim çocuklar. 1 metre 25 santim cinsinden verilmiş. Santimetre olarak istiyor. Ne yapıyorum? Bunları birleştiriyorum çocuklar. 125. 6 metre 15 santim 615. Sadece birleştirme var çocuklar. 1 metre 6 santim. Bakın burada ondalık sayımız boş. O yüzden ne yapıyoruz? 106 santimetre. 2 metre 80 santim 280 santim. 4 metre 50 santim 450 santim. 7 metre 9 santim 709 santim. 3 metre 30 santim pardon, 9 metre 30 santim 930 santim. 130 santimi metre ve santimetre cinsine çevirelim. 140 verilmiş. Ne yapıyoruz? Bakın 1'i buraya yazıyorum. Kalan kısmı burayı santimetre bölümüne yazıyorum. 185 santim 1 metre 85 santim. 950 santim 9 metre 50 santim. 665 santim 6 metre 65 santim. 304 santim 3 metre 4 santim. 715 santim 7 metre 15 santim. 808 santim 8 metre 8 santim. Evet, kısaca konuya değindim çocuklar. Bundan sonraki bölümde daha geniş bir şekilde ele alacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.